Erman Toroğlu'ndan olay sözler. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğun büyük favorisi konumundaki Galatasaray sezonun 28. haftasında kara gümrüğü konuk etti. Sarı Kırmızılar taraftarlarını şaşırtacak kadar kötü bir futbolla kendi sahasında berabere kaldı. Cimbom gelecek Süper Lig maçında 30 Nisan Pazar günü derbide Beşiktaş ile karşılaşacak. Cimbom bu maçı kazanarak moral tazelemek istiyor. Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı beraberlikle ilgili şunları söyledi. Galatasaray bu maçı kazanamayarak çok şey kaybetti. Haftaya derbi var. Daha da gergin olacak. Beşiktaş'ın tek maçı kaldı. O da Galatasaray maçı. Hakem olaylarına girmeden söyleyeyim. Böyle oynanmaz. Böyle oynarsan cezayı keserler. Galatasaray taraftarına bayramda şeker değil acı biber yedirdi. İfadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden Beşiktaş derbisine odaklandı. Peki sizce Galatasaray Beşiktaş'ı yenip liderlik koltuğunda rahat bir nefes alabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray'dan sürpriz karar. Ci bu sezon hem oynadığı futbolla hem de gerçekleştirdiği transferlerle rakiplerinin korkulu rüyası oldu. Yaz aylarında Icardi, Mertens, Sergio Oliveira ve Lucas Torreira gibi önemli isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılar devre arası transfer döneminde de Zaniolo'yu alarak sükse yaptı. Ancak Galatasaray yalnızca transfer ettiği yıldızlarla değil teknik patron Okan Buruk'un da takıma dokunuşlarıyla önemli oyuncular kazandı. Tasha Boye bunların başında geliyor. Sezon başında neredeyse gönderilecek olan Boye için artık 15 milyon euroluk mol teklifleri az bulunuyor. Bu cimboma elbette çok önemli katkı sağladı. Ama Okan Hoca'nın durmaya niyeti yok. Yakaladığı çıkışla taraftarın ilgisini çekmeyi başaran Barış Alper'e de dokunmak isteyen Okan Buruk oyuncusuna güveniyor. Barış Alper'i Kenan Makturkoğlu'nun toy olduğu zamanlara benzeten sarı kırmızılar eğer onun da seviyesini yükseltebilirse Galatasaray'ın kasasına fazladan 10 milyon euro civarında bir bedenin girmesi kaçınılmaz olacak. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bombayı patlattı. Cimbom ekonomik olarak kulübü zirveye çıkaracak hamleler yapmayı sürdürüyor. Sarı Kırmızılar son olarak Diyarıya Metin Oktay tesislerinin 40 dönümlük alanının da sahibi oldu. Emlak konuk GYO, kap bildiriminde taşınmazın 1 milyar 171 milyon 800 bin lira bedelle Galatasaray'a satıldığını açıkladı. Mecidiyeköy'deki GSLO Residences'taki 134 dairenin satışından yaklaşık 1.2 milyar liralık bir gelir elde eden Galatasaray'ın finans kaynağı da işte bu proje olacak. Sarı Kırmızılar, Mecidiyeköy projesinden elde ettiği rakamın büyük kısmını Florya Metin Oktay tesislerindeki 40 dönümlük arazisinin satın alımı için kullanırken, bir kısmını ise futbol takımının yeni yuvası olacak, Kemerburgaz'da inşa edilecek yeni ve modern tesisleri için harcayacak. Florya'da 20 dönümlük fayı bulunan Galatasaray Emlak Konut GYO'dan satın alınan bölümle birlikte 60 dönümlük alana inşaat ve villa projesi yapacak. Sarı Kırmızıların buradan beklediği gelir ise tam 10 milyar lira. Galatasaray Victor Nelson ayrılığı Sezon başında Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla, aynı dönemde isteyip de alamadığı Victor Nelson için bu sefer kesenin ağzını sonuna kadar açma kararı aldı. Endülüs ekibinin Danimarkalı futbolcunun serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroyu ödeneceği öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colina de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra Sambacı Stoper'in partneri olan Nelson'ın da La Liga'ya adım adım yaklaştığını duyurdu. Haberde İspanyol temsilcisi Sevilla'da Süper 2'linin yeniden buluşabileceği belirtildi. Kopenhag'dan 7 milyon euroya transfer edilen Nelson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Sevilla bu ücreti ödeyerek şimdiden Nelson'un takımdaki yerini alması için hazırlıklara başlamış durumda. Galatasaray'da ayrılık şimdiden veda etti. Galatasaray'ın büyük bol servis bedeli beklediği futbolculardan biri olan Kerem Akdirkoğlu'nun adı bir süredir Liverpool ile anılıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray'ın yüklü bir sözleşme fesih bedeli karşılığında bırakmaya hazırlandığı yıldız oyuncu için Jürgen Klopp özel olarak talimat verdi. Haberde ayrıca İngiliz devinin yaz transfer sezonu için ilk somut adımı atacağı da yazıldı. Atletico Madrid ve Borussia Dortmund başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ekibinin takibinde olan Kerem'in adının Liverpool ile anılması büyük yankı uyandırdı. Yaz transfer döneminde bu transferde nelerin yaşanacağı merak konusu olmuş durumda. Sol kanat pozisyonunda görev yapan Kerem Aktürkoğlu, Gölcük Spor altyapısında futbol hayatına başladı. Ardından Başakşehir altyapısına gider. oyuncunun sonraki durakları sırasıyla Bodrum Spor, Karacabey ve 24 Erzincan Spor oldu. Genç Yıldız, 2 Eylül 2020 tarihinden itibaren ise Galatasaray'ın formasını terletiyor. Sarı Kırmızıların olası Kerem Liverpool transferinden 20 milyon euro servis geliri beklediği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan 3,5 milyarlık kooperasyon. Selam dostlar. Ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam 16 futbolcu katan sarı kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo 30 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Mauro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 115 milyon euro değer katan Aslan'ın, Halihazırdaki toplam takım değeri ise 168 milyon euro. Yani yaklaşık 3,5 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göstermek isteyen Galatasaray, kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe attığı gollerle taraftarların kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint Germain ile masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı-kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa, Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı-kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen direnimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor.